Selam arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi bir Brawl Stars bölümünde daha selamlar. Bugün efsanevi ücretsiz efsanevi star hediyesi geldi. Ve ben bunu ana hesabımda alıp Charlie çıkmasından sonra, bakın, Charlie çıkmasından sonra sanki video başlamışım ama başlamamışım. Ve bir tane bu hesapta açtım, bir tane de Charlie çıktı. <coughs> Birazcık hastayım. Şimdi diğer hesaplarımı açacağım. Kaç hesabım var? 1, 2, 3, 4. 4 hesaptan efsanevi story açacağım. Bu videonun başlarına 5 tane bırakacağım. Yani 5 tane yazacağım ama yani ne bileyim ya. 5 tane açtım sonuçta. Yani açtım, size ne çıktığını gösterdim. Evet. İlk efsanemizi açıyorum. Evet, gelecek misin kanka? Bu arada Rico kostümünü de aldım. Onun da videosunu çekelim yakında. Merak etmeyin. Abi gelmiyor efsanevim. Oh! <coughs> Onun seslerini açayım mı açmayayım mı? Şöyle böyle dursun ya. Çok iyi. Oh my god. Lan. Bir şey diyeyim mi? Kanka ben bunu zaten alacaktım hesabıma. Kendiliğinden çıktı. <coughs> Oha lan. Nasıl? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Ya. Şunu da yapmasan olmaz kanka. Daha. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Bu benim en şanslı hesaplarımdan biri. Diğer hesaptaki hesabım var. Mesela bundan ne çıkar acaba? Bir defa Amber'e çıkmıştı. <coughs> Ondan sonra da hiçbir şey çıkmadı. Yok. Aslan Bul çıkmıştı. Bir de Amigo Rosa. De mod sahilde. Kanka cini istemiyorum. Uzaklaşsın ben. Cruising kostümünü hiç sevmiyorum zaten. Bekliyorum şu an kankalar. Bu videoyu izledikten sonra muhtemelen 50 mega kutu, yani bu video 50 mega kutu videosundan önce gelmişti. Ama bilmiyorum. Sonra da gelebilir. Bu arada dün anket yaptım. He. Dün anket yaptım.
Anket yaptıktan sonra dedim ki hangi karakteri kasayım ve sizler de Pearl istediniz. Dediniz, ben de Pearl kasacağım ama çok az bir stone ustalığı kaldı. Onu kasacağım. Ondan sonra yani belki yani oradan bir spoiler vermek istiyorum ki arkadaşlar. Belki yapabilirsem 750 Pearl videosu da gelebilir. Stu ustalık videosu da gelebilir. <coughs> Çünkü harbiden nişancı cenneti. Şu an belki de size ne? Bir dakika bekle, bir dakika, ben bu sorunu halledeyim. Bir çıktım, yeniden girdim ama neden oldu anlamadım. Şu an oyuna giriyor yeniden. De, neden oldu anlamadım harbi bu arada. Geldi yine. Burada cüce şahı fırsat çıktı. İyi, iyidir. Ben bu 50 istekte 101 101 bir yaptım. İstemiyordum aslında. Bir dakika, bir dakika. Burada e-mail falan falan gözükmüyordur. Değil mi? Yani. Şöyle. Şu hesabımızı da geçirmek istiyorum. Şöyle. Evet. Bu Arda ve Facecam'in yerini değiştirebilirim. Evet, bak bu hesap işte bu hesap. Bak hesap şurada, şu var şurada. <coughs> Pardon. Bakıyorum bir nelerin kostümü var da. Ha, oh my god. Yes. İyidir ya. Oo. Çok iyi lan pin. Pin çok iyiymiş. Tamam. Hoppa. Adını buranın TTM falan yazdım. Abi dur bir protest istemiyorum. Ne? Ne? Abi ne? Burada niye yok? Aa, sen burada niye yok ki? Oğlum nereden neyse arkadaşlar, yok gördüğünüz gibi. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki Brawl Pass bölümleri için kanala abone olup like atmayı unutmayın.